İnekleri sürerdik nahıra. Akşamına koyardık ahıra. Eşeğine giderdik şehire, bir de arkasında kürük vardı. Tandıra koyardı anamız bizi. Kara kül dolardı şoranın yüzü. Karıştırmak için ateşi bazı, bir de elimizde sırık vardı. Kuru kemre yakardık ocağa. Dolardı dumanı eve bucağa. Dizlemeyi çekerdik bacağa, bir de ayağımızda çarık vardı. Otlardan cuvara iç, eder içerdi.
Yakıp içer.
Eliyle ağzının kılını açardı. Ezeni duydu mu eve kaçardı, bir de köyümüzde moruk vardı. Unut Kul Hamid'im ezelki sözü, kanı öttürmedi o günün forsu. Giyinirdi kızlar püsküllü fesi, bir de başlarında bürük vardı. Efendim.